Şimdi kabine gider bana yaparım diyorsun yani. Hatta öğrendim de.
Ha, bir dahakine isim falan vermeyin ha. Şu gelsin hakkı öğrendi falan.
<laughs> Hayvan nasıl yanmış görüyor musun? Allahsız. Bu dümdüz aynı insan gibi parlıyor abi.
Lan biz, biz yürüyemiyoruz, adam nasıl gitmiş ya hayvan.
Bundan birkaç tane onunla. Büyük.
Bu mu domuz sürüsünün yolu?
Domuzu demek ki dişiyle açıyor vura vura.
Hı hı, domuz sürüsü. Hı. Yok ya büyük yani gidiyor abi şey gibi, dodo gibi gidiyor içeri sudan.
Hı.
Ha, o acayip bir hayvan abi ben. Onun üstüne hayvan tanımıyorum da.
Nasıl dayanıklı var.
Yani <clears throat> böyle şey düz doğru olur, şey, şey gibi çıkar.
Ram, rampa yukarıda öyle gidiyorlardır herhalde.
Manyak gidiyor ya. Sanıyorum bu kaç tane koy.
Rampa yukarı.
Vallahi diyorum ben.
Hiç nefes de kesilmiyor.
Bak. Tamam.
Hadi ipi vererek sana da.
Eli yukarı alacağım.
Biz
Bağladım. Doza.
He?
Doza bağladım, çekip alacağım yukarı.
Tamam alamazsan ip atı var mesela. Sıkıntı yapma bakayım. Bak ama şunun sıkı bağı kopmuş sadece verin.
mesafe uzak ama.
Ne?
Şunun sıkı bağı kopmuş.
Şey, öbür tarafta düşmüş herhalde.
Fazla tel, tel...
Orta pat.
He?
Orta pat düşük mü? Öbür taraf.
Dürbünden bakacağız. Şimdi o
Yo yo sağlam.
Sanki sanki biz zaten
Baktık biz dürbüne de sağlam.
baktın mı?
Hı.
Ciddi.
yanında gibi.
O iyi. Adamlar benden önce bakmış. <laughs>
Tabağında bir şey yok la abi.
Baktın mı?
Bak bu tarafta damar koyulmuş.
Sağlam ya.
Sen yukarı çık onu yap da. İnerken bakarsın.
Tamam.
Tel vardır herhalde, iki tane mi getirmiş bir şey.
Güzel.
Suvalı da var, roz da var.
Şöyle bir geçebilir miyim başkan karşıya? Ama.
Aman.
Geç. <laughs>
Ama biz çalışıyoruz ya, hiç çekemedik.
He?
Biz de hiç çekemedik diyorum video video.
E çektiklerini sen de kullan işte.
İşte çekemedik.
Biz ağacı düşürken video çekmedik. Ona üzüldük yani. Değil mi dayı?
Aynen öyle.
Ha öbür tarafınkine bakmadık tabi. Biz sadece bu tarafa baktık.
İşte o da normal gibi ya. İyice araya ettik ya.
Terledin elle. <laughs> Ora normal mi?
Normal normal. İyi, burası normal ya. Su düşmemiş ya. Oh oh. Oturacağım ama şimdi hasta olacak diye korkuyorum. Yukarıda otur. Şimdi şey, su da girdi.
Akşama perişan öldürür seni. Benim mi? Bilmiyorum.
Oğlum dermanı kalmadı bunun.
Fransız.
Hı, ben kullan bıraktım.
Bir ara. İyi ya.
Allah beni kurtardı, kurban sizi de kurtarsın kardeş.
İyi Allah kurtarmış seni.
İki sene oldu. İki senedir içmiyoruz bak. Toprak bu tel sana uzun. Aç şunu, şunu da bir bağ yapıyorsun ya. Ona da bir tel artı.
İyi lan bu hafifmiş lan bu.
Abi bu videoyu şöyle baktım. Cizmi, cizmeyle çıktı bir yere paylaşmasın ha. Kendine şey yapmasın. Ha. Şimdi buraya ayak
Niye çizme yalıtımlı değil miymiş? Niye?
yasak şeyde Adana tarafında.
Niye yasak? Daha iyi çizme.
Adana'da Mersin'de bir yerde adam videosunu gördün mü? Şöyle çıkarken çizmeyle kayıyor düşüyor.
Ha.
Şeyde tutuyorlar.
Piyon direkt mi?
Ha? Demir direkt. Ondan sonra yasakladılar çizmeyle çıkmayı.
Lan nasıl kayıyor da daha iyi tutuyor abi lan.
Ya abi işte.
Öbür verdikleri
Birini adam anlamıyor. Bak birinin yaptığı şu kamerayla çeken, direkt çıkan bir hata adam görüyor hemen ondan sonra diyor yasak diyor. O, o, o videoyu seyrettiler bize.
ha, anladım. Biliyorum canım. Öyle oluyor da.
Çizmeyle çıkarmayı yasakladılar.
Çizme daha iyi tutuyor ayakkabıdan. Ayakkabının dişi yok ki.
Oradaki sigortayı başka biri mi değiştirdik Duran Usta?
Başka yok, biz gideceğiz baba.
Niye değiştirmedik oraya gitmişken?
Şimdi sigortaya mı?
He.
Şeyi de yakın ya değil. <laughs>
Halle, hallettiydik şimdi orayı.
<laughs> Orayı çok hallettik şimdi.
İyi lan mis gibi hava.
Ne geliyor lan?
Yunus zorlu hava şartlarında eksi on altı derecede
Yunus idi Hızır idi.
direğin tepesinde sıkı bağ yapıyor. Bu kopuk olan tellerin hepsini Yunus yaptı. Boydan boya hattı çeken tek kişi. Ağacı biz kestik, yardımcı olduk. Bırakın dedi. Bırakın ulan dedi. <laughs>
Yakını ben dedi.
Komandolar dağda sadece yürür. Bizim Yunus uçar.
Uçak.
Şu an direkten direğe atlarken izolatör değiştirecek.
Mücahit.
Onu
Mücahit ipi
Ha.
izleteceğim size.
atsana. İpi bir atsana. At bana.
Yunus,
At bana.
Efendim?
direkten direğe atlayıp izolatör değiştirebilir mi?
Ya bir onda zorlanıyorum biliyor musun?
Dur abi. Hop.
Mesafe Yunus'un atlayacağı kadar değil ama zorlayacak birazdan canlı yayında. <laughs> Bu gördükleriniz tamamen şov amaçlıdır.
Takriplerinden sakının.
Yunus tek eliyle şu an izolatör değiştirdi.
Ulan arkadaş ne kadar taşak geçtiniz ya. Bu taraftan vurayım öbür taraftan mı? Gerçi öbür taraftan mı? Oradan mı?
Kafana göre vur, istersen tam ortadan vur. Yukarıda kalıyor ne olsa bir şey olmaz. Sağlam olsun da. Evet şu an yirmi metrelik direğe tırmandı. on bir dakikada işi bitti Yunus'un.
Yunus teli atma aşağıya. Fazlasını.
Evet bu arada aşağısı uçurum. Uçurumun kenarında Yunus.
Bu sıkı bana anca buradan ölüm ayırır.
Dün akşam dürbünle ben bu ağacı gördüm. Tam şey yapamadım yani. Teli olup olma ha.
Çıkartamam.
Tam tavuk karası, karanlık olup çekecek ya. O arada baktım.
İşte teknolojinin faydaları. <clears throat>
Şuradan doğru baktık işte. Oradan şuradan bir yana baktık. Tek, tabii teknoloji adam drone atan üstüne uçtu, uçtu geldi.
Evet.
Şeyde yani hatta da aşağı kadar gitti.
Aslında buraya bir de helikopter lazım. Mücahit isteyip duruyor sabahtan beri.
Ya aslında şeyler de var. Amerika'da adamlar küçük helikopter var ya, adam hattın üstüne uçuyor, geziyor, geliyor abi.
otuz milyarlık drone alacağını, değil mi? Bir helikopter kiralasa.
Aslında A T V gezmez mi la buralarda?
Nerede?
A T V, A T V gezer mi la? Yıkılır gider.
Ya böyle dağlık tepelik yerlerde değil de daha düz yerlerde.
Palet, paletli bile zor. Gezmez yani. Sert değil ki ya.
Saat kaç? Başka? Onu görünüyor mu? Yüz lira.
Bir olmuştur.
İki.
Şimdi.
Bir olmuştur mu?
Güneş de yok ki abi.
Ezan sesini duymadın. Saat birde ezan okun diye.
Duymadım.
Ben de duymadım.
Nefes, nefes şeyinden duymuyorsun.
<laughs>
Soluk burnunda.
Telefon çekiyor mu burada?
Çekiyor mu?
Yok.
Oo.
Tek diş. Recep arayak da sıkı bağ teli getirsin lan. <laughs>
Ne ki?
Ya Recep de yoruldu ya. Yukarı çıkarken kar daha fazla. Recep tam buraya geldi. Gidemiyor.
Arkadaş var benimle ne uğraştınız ya?
Şimdi Allah'tan bayır aşağı geldik.
Eşini arıyor, meşgul atıyor mu?
He?
Eşini arıyor, meşgul atıyor mu?
Kim? Hanım mı?
E, son gülüm demişsin. Demek ki eşin.
Meşgul. Ben ararım ha.
İşte Yunus bir dünya rekoruna daha imza attı. on beş dakika.
Yunus. Yunus'cum. Bak kardeşim öyle ha, öyle kendini bağla, bağa dön şimdi.
Efendim abi.
Bak şey sıkı bağ kopmuş toprağın tarafından, anladın mı? Bu düşer yani.
Ama iki üç tur atmıştır o. Sağlam bence abi.
Elindekini orada bir süre hemen at, bir daha bağlayıversen sevinirim yani.
Tamam.
Eşeğinizi sağlam kazığa bağlayak sonra Allah'a emanet edin. Yunus sevenlerine el salla. Tek ayak üstünde dur bir de. Eh.
Nasıl?
Ha, kendini bağla ya.
Süper görüyorsunuz. <laughs> Ula. <laughs>
Ya arkadaş bu da ne kadar ürkücü ya.
Ya bu direği buraya nasıl getirmişler lan?
Bu direği buraya köylü götürdü. Yani bu hatları yaparken müteahhit yok şey abi eskiden bunda müteahhit çıkarken müteahhit almış her köylüye üç direk beş direk kazacak götürecek köylü.
Maşallah vallahi. Biz normalden gelemiyor.
Müteahhitler sadece bu telleri yani ilk yapıldığı zaman telleri çektiler. Yani te, vallahi yani bedavadan para kazandılar.
O kadar. Baksana şuralara.
Şimdi vatandaş ilk defa elektrik geliyor abi. Öküzden ha vallahi sever millet koşa koşa gidiyor.
Mecbur yapıyor onlar da.
Öküz arabasıyla, öküzlerle hep yani anladın mı?
Baksana zor yani ya.
Çekerek. Çukurunu kazıp betonu götürenler hep köylü yemin ediyorum. Sana verin.
İyi var beton direkt şey demir direkt çıktı. Ağaç direkt çıktı. Daha zor.
Aynen öyle. Ayak çakla tırmandır. Geçi Y G'de ağaç direk var mı lan?
Ha şunlar ne?
Ya arkası, arkası sekiz, burada arkası tam sekiz tane ağaç direk var.
Y G'de.
Ya.
Y G bu. Burada ağaç direk onunla. Beton direk değil ki.
İki tane çivi tutuyor. O da yaş ağaç.
Bundan sonraki alt kat gel.
Çürük.
O da ağaç. Gerisi hep ağaç yok orada. Çoğu ağaç.
Çürük yani.
Aralara bir iki tane demir direk işte hat tutsun diye.
Gacır gucur, gacır gucur ses yapar.
Dur.
Konsol oturunca.
Aynı böyle ağaç direkten beş metre konsoldan sallayan, sallayanlar da var. Böyle vadiler var bizim burada. Adam demir direk dikmemiş şerefsiz. Ağaç direk dikmiş. Konsolu, şu uzun konsolu beş metre yapmış abi.
Yunus telin alt, birinin altından geçeceğim, birinin üstünden geçeceğim. Yanlış yapıyorsun sıkı bağ.
Evet.
Heh.
Kasıntıdayım şu anda.
Heyecanlandı.
La bacak aramda acıyor bacak aramda.
<laughs>
İki tur ataydın lan. Niye bir tur attın?
Neyi?
Fincana iki tur dolayaydın.
Dur halledeceğim. İkinci turu da atacağım.
Yunus idi Hızır idi. Yunus idi Hızır idi.
Bir tane sıkı bağ tutuyor zaten. O sağlam. Şu an önlem için yap.
Aynen öyle. İki gün sonra o çırpı çırpı yani şeyde atardı yani yukarı. Düşerdi sıkmadan. Ama şimdi düşmez.
Vay amına kısa gelin.
Saçağından ayır öyle dola istesin.
Ayrı zaten.
Yo yo. O en son dama şey yaptığın yer var ya. Neyse. Tamam.
Yoruldum la.